Mutlu, sağlıklı günlerimiz olsun. En kısa sürede inşallah birbirimize kavuşalım. Bu videomuzda eylemde çatı konusunu anlatacağım size. Siz de aslında hatırlıyorsunuz. Aynen bu tabloyla da defterimize biz aslında yazmıştık. Tekrarımızı da böyle yapalım istedim. Önce çatı aranır aranmaz kısmından tekrar başlayalım. Yüklemimiz isim ve isim soylu sözcükse çatı aranmaz. Siz de hatırlayacaksınız. Bu durumlarda biz çatı aramıyorduk hiçbir şekilde. Yüklemimiz fiilse çatı aranır. Çekimli fiillerde çatı arıyoruz. Ben hep söylüyordum size, dikkat edin yüklem fiilimsi olabilir diye. Bu durumlarda da yüklemimiz fiilimsi ise isim soylu sayılacağından yine çatı aramıyoruz. Konuyu ikiye ayırıyoruz biliyorsunuz, öznesine göre ve nesnesine göre diye. Öznesine göre gruplamamızda etken, dönüşlü, işteş ve edilgen var. Ama bunları da yine kendi içerisinde biz ayırıyoruz. Gerçek öznesi olan ve olmayan diye. Gerçek öznesi olmayan, yani sözde öznesi olan tek çatımız edilgen yapılı çatımız bizim. Ama bunlar içerisinde etken, dönüşlü ve işteşin gerçek özneleri var. Ama bunları da yine kendi içlerinde ayıracağız. Şimdi etken yapılı fiilimiz ilki, gerçek öznesi var dedik. Eylem herhangi bir şekilde bir çatı eki almaz. Öğrenciler ödevlerini yapmıştı diye bir cümle kurdum. Yapmıştı, yüklem burada. Kim yapmıştı? Öğrenciler yapmıştı. Bizim öznemiz öğrenciler. Gerçekten öğrenciler bu işi yaptıkları için gerçek özne herhangi bir şekilde çatı eki almadığından bizim eylemimizde gördüğünüz gibi etken yapılı sadece kip ve kişi ekleri var. Etken yapılı, dönüşlü ve işteş olan üç öznesine göre çatımızı birbiri için kullanabiliyorduk. Çünkü bunların gerçek öznesi var. Bize sorulan sorularda siz de hatırlayacaksınız ki mesela etken yapılıyı soruyor ama şıkta etken değil dönüşlü var ya da işteş var. Çünkü hatta şöyle dedik, hatırlayacaksınız tekrar, etkenin alt başlıkları olarak değerlendirebiliriz dönüşlü ve işteşi. O yüzden üçünü gerçek öznesi olanlar, diğerini de sözde öznesi olan, gerçek öznesi olmayan diye ayırdık. Dönüşlüdeyiz şimdi. Gerçek öznesi vardır bunun da yine ve çatı eki L veya N'yi alır. Neden dönüşlü deniyor? Yapılan iş özneye geri döner. Yapılan iş özneye geri döndüğü için, yani özne yapılan işten etkilendiği için biz bu çatımıza dönüşlü çatı diyoruz. Bize yine aşağıdakilerin hangisinde özne yapılan işten etkilenmiştir ya da iş özneye geri dönmüştür dediğinde biz yine dönüşlü eylemimizi arayacağız. Annem uzun bir süre söylendi diye bir cümle yazdım size. Söylendi çatı eki görüyorsunuz N'yi aldı. N veya L'yi almalıydı. N'yi aldı. Söylenen kim? Annem. Gördüğünüz gibi bir gerçek öznesi var ama annem yaptığı işten etkileniyor ve aynı zamanda çatı ekimizi alıyor.
Bu arada bununla alakalı tekrar söylüyorum. Edilgen yapılıyla karıştırmayacağız. Edilgen yapılıda da yine özne L veya N, pardon eylemimiz L veya N'yi alır. Ama onda tabii ki sözlü öznemiz vardır. Şimdi işteşe geçelim şuradan. İşteşin de yine gerçek öznesi var gördüğünüz gibi. Fakat bu şey çatı eki alacak. Bunda iş karşılıklı veya birlikte yapılacak özne tarafından. Karşılıklı yapılanlar ve birlikte yapılanlar diye ikiye ayırdık. Mektuplaşmak, tokalaşmak, iki kişinin karşılıklı yaptığı eylemler. Birlikte yapılan eylemler koşuşmak, savaşmak gibi. Bunların birlikte yapılması birden çok özne tarafından gerekiyor. Bunlar da bizim işteş yapılı eylemlerimiz. Şimdi edilgen yapılı eyleme geçtik ve ben bunu sona aldım bilerek. Çünkü etken, dönüşlü ve işteşin gerçek öznesi vardı. Birbirlerinden çeşitli çatı ekleriyle ayrılıyorlardı ya da işin yapılma şekline göre ayrılıyorlardı. Ama edilgen en çok bize soru gelen ve bizim gerçekten en çok bilmemiz ve unutmamamız gereken kısım, gerçek öznesi yoktur. Eylem yine L veya N çatı ekini alır ama sözde özne dediğimiz gerçek özne olmayan bir özne vardır. Aslında yüklemden sonra özneyi bulduğumuzda bize özne cevap verse dahi aslında işi yapmaz, yapıyormuş gibi cevap verir. Bu bakımdan sözlü öznesi olduğu için diğerlerinden ayrılır. Ödevler yapıldı. Yapıldı yüklem, yapılan ödevler özne ama ödev tek başına kendi kendine yapılamayacağı için sözlü öznedir. Ev temizlendi. Temizlenen ev ama kendi kendine yapılamayacağı için yine sözlü öznedir. Ama gördüğünüz gibi biri L, diğeri de N çatı ekini almıştır. Öyleyse öznesine göre grubumuz etken, dönüşlü, işteş ve edilgendi. Edilgen, tekrar ediyorum, gerçek öznesi olmaması bakımından diğerlerinden ayrılıyordu. Nesnesine göre eylemlerimizde geçişli ve geçişsiz olarak ikiye ayırıyoruz. Geçişli yüklemlerimiz, yüklemin nesne aldığı cümleler bunlar. Eylemimizin başına onu getirdiğimiz fiiller, onu yıkamak, onu görmek, onu içmek gibi. Aslında iş kılış fiilleri olarak öğrendiğimiz fiiller bunlar 7. sınıftan, siz de hatırlayacaksınız. Cümlede nesne olup olmamasına sonra bakalım. Önce geçişli fiiller için lütfen yüklemimizi bulalım. Yüklem tabii fiil olacak. Fiilin başına da onu gelirse eğer geçişli diyeceğiz. Geçişsiz bunun tam tersi. Yüklemin nesne almadığı yani durum fiilleri bunlar. Eylemin başına onu gelmez. Onu ağlamak diyemem, onu oturmak diyemem, onu uyumak diyemem. Bunlar geçişsiz fiillerdir. Şimdi bize şu tarz soru gelirse ne yapmalıyız?
Bir cümle verecek tabii ki bize. Aşağıdakilerin hangisinde cümlede nesne olmamasına göre eylem, yüklem geçişlidir diyecek bize. Bu durumda biz önce yüklemimizi buluruz. Yüklemin başına onu gelen cümleleri alırız. O aldığımız cümlelerin içerisinde de cümlenin içerisinde nesne olmamasını isteriz. Yani eğer bize derse cümlede hangisinde nesne olmadığı halde eylem geçişlidir. Cümleye bakıyoruz. Cümlenin içerisinde nesne istemiyoruz ama yüklemimizin de geçişli olmasına, yani başına onu gelmesini istiyoruz. Böylelikle konumuz tamamlandı.